Tada! WitchyWitch'in mutfağına hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün sizinle Cafe de Paris soslu bonfile yapacağız. Yanında bademli zerdeçallı pilavımız var efendim. Söylerken bile acıktım. Hadi hemen başlayalım. Bonfile veya antrikot, zeytinyağı, 80 gram çiğ badem, 1,5 su bardağı baldo pirinç, 1 su bardağı et veya tavuk suyu, 1 su bardağı kaynamış su, 50 gram eski kaşar peyniri, 50 gram cheddar peyniri, 200 ml yemeklik krema, 1 çay bardağı arpa şehriye, 120 gram ve 50 gram tereyağı, toz zerdeçal ve köri, 1 avuç dereotu ve maydanoz, 15 gram hardal, 2 diş de sarımsak. Öncelikle bonfilemizi yağlayarak başlayacağım. Zeytinyağımı aldım. Bonfilemizin üzerine döküyoruz. Bunu güzelce elimizle şöyle bir yağlıyoruz. Bu arada eti hazırlamadan minimum yarım saat kadar önce dolaptan çıkarın. Oda sıcaklığına getirip öyle pişirmemiz gerekiyor çünkü. Şöyle bir çevirdim, her tarafını zeytinyağıyla yağladım. Üzerine birazcık kaya tuzu serpiyorum. Birazcık da karabiber dökeceğim. Etimizi dinlenmeye bırakalım. O sırada diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Pilavımızda kullanacağımız bademlerin kabuklarını rahat soyulabilmesi için üzerine birazcık kaynar su ekleyip bekleteceğim. 2 diş sarımsağım vardı. Bunları şöyle kabuklarını alalım. Sarımsaklarımı sağında şöyle bir iyice dövüp ezeceğim. Bir avuç kadar maydanozu ve dereotunu ince ince kıyacağım. Dereotlarım da hazır. Sıcak suda beklemiş bademlerim kabuklarından kolayca ayrılıyor. Bunları da hazırlayacağım. Birazcık kıyacağım bademlerimi. Ne kadar kalın veya ince kıydığınız size bağlı. İsterseniz hiç kıymaya da bilirsiniz. Bütün olarak da atabilirsiniz pilavınıza. Ama ben böyle biraz kıyılmış, pilavla karışmış bademli pilavı daha çok seviyorum. O yüzden azıcık ufaltacağım bunları. Pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Bademlerimizi tencereme atıyorum. Ocağın altını yakıp birazcık kavuracağım bademlerimi.
Bademlerimin rengi birazcık döndü. Şimdi bunun içerisine 3 yemek kaşığı kadar tereyağımı atıyorum. Tereyağım yanmasın diye birazcık sıvı yağ kattım buna. Arpa şehriyemi de ilave ediyorum. Şöyle bir kavuracağım bunları. Nişastasını aldığım pirinçlerimi de ilave ediyorum. 2 çorba kaşığı zerdeçalımı ve tuzumu ilave edip birazcık daha karıştıracağım. Et suyumu ve kaynamış suyumu da ekliyorum. Eğer evde et suyu yoksa bulyon da kullanabilirsiniz. Pilavımı yayıp ocağımın altını kısıp pişmeye bırakacağım. Pilavımın suyunu çekti. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir havluyla üzerini örtüp kapağını tekrar kapatacağım ki pilavımız demlensin. Bu işimiz bitti.
Cafe de Paris sosumuza devam ediyoruz. Bunu da söylemeyi çok seviyorum. Cafe de Paris, böyle Fransız aksanıyla. Je veux l'amour, la joie.
Ocağımın altını yaktım. Sos tabanının içerisine bir paket kremamı ekliyorum. 2 çay kaşığı zerdeçalımı attım. 2 çay kaşığı körümü de ilave ettim. Ezdiğim sarımsaklarımı da atıyorum. Karıştıralım bunları. Hardalımı da ekleyip bütün baharatlarımı harmanlayacağım. Dereotunu ve maydanozu da ekliyorum sosuma. İsterseniz maydanoz koymaya da bilirsiniz. Ama ben o maydanozun aromasını bu sosa çok yakıştırıyorum. O yüzden birazcık maydanoz koyacağım. Bunun içerisine peynir gireceği için tuz atmayacağım. Çünkü yeteri kadar tuzlu olacak zaten. Krema fokurdamaya başladı. Azar azar yedire yedire tereyağımı ekliyorum.
Son olarak peynirlerimi rendeleyeceğim. Aslına bakarsanız Cafe de Paris sosunun orijinalinde Roquefort peyniri kullanılıyor efendim. Ancak Roquefort peyniri herkes tarafından fazlaca sevilmeyebilir. O yüzden onun muadili olarak eski kaşar peyniri veya tulum peyniri kullanabilirsiniz. Ayrıca ben bu sosla cheddar'ı çok yakıştırıyorum. O yüzden birazcık da cheddar ekleyeceğim. Eğer cheddar koymak istemiyorsanız eski kaşarı 50 gram değil de 100 gram kadar düşünebilirsiniz. Peynirlerimi de sosumun içerisine ilave edip eriyene kadar karıştıracağım. Sosumuz da hazır olduğuna göre artık etimizi pişirebiliriz. Ocağımın altını en yüksek derecede açtım. Döküm tavamı kızdıracağım. Tavamızın kızıp kızmadığını nereden anlıyoruz? Şöyle elimizi tavanın üzerine koyuyoruz ve 6'ya kadar sayıyoruz. Eğer elimiz yanıyorsa tavamız kızmış demektir. Etleri atabiliriz. Teker teker yapacağım. Şöyle koydum. Şimdi tavanın şu kısmı boşluktaydı ya, oraya da koyuyorum. Böylece ne yapmış olacağız? Etimizi mühürlemiş olacağız. Etin pişme derecesi size bağlı. Benim için bu yeterlidir. Artık etlerimi tabağıma alabilirim. Etimiz pişti, sosumuz hazır, pilavımız demlendi. O zaman artık tabağımızı hazırlayabiliriz. Daha farklı tarifler ve pastalar için beni, yani WitchyWitch'i takip etmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.